Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ertuğ ile birlikte Legolardan bir şeyler yapacağız. Evet, hadi geçelim. Ertuğ, ilk önce ne yapmak istiyorsun?
Şey, dinozor.
Tamam, hadi yapalım.
Ee, şundan başlayalım.
Bir tane. Ama Ertuğ yerine koyman lazım. Tamam, birazcık al.
Ama bir, iki.
Benim dinozorum birazcık iyi.
Sınır.
Benim dinozorum birazcık büyük olacak. Yani şeyler bile yetmeyebilir. Şunu küçült ya, küçült.
Baba.
Dinozorun ayakları yetmiyor ya.
Bir tanesi olsun.
Ben de şu, şundan lazım bana bir tane de.
Kendisinden. Sonunda olur, su olur bir.
Hop. Ben şöyle, şöyle, tamam. Ertuğ ama birazcık düzgün koy sen de. Hiç saygılı değilsin.
Şöyle olsun.
Hı.
Sen kaldı.
Şöyle kollarını birazcık küçük olacak. Bir de şundan alalım.
Tamam, yaptım. Yaptım ben. Sen ne yapıyorsun ki?
Ben de dinozor yapıyorum işte. Bir tane de Ertuğ, tamam, şundan varmış. Hemen şunu şöyle koyalım. Benim dinozorum da bitti. Hayır, yanlış yaptım.
Sen ekliyorsun yaptın.
Ne?
Ekliyorsun.
Hayır hayır, ben benimki yanlış oldudur. Ertuğ da dinozorları biliyorsun ha.
Evet.
Aferin sana. Şöyle kollar şurada olsun.
Bu egzersiz. Bu da
Kollar, kollar, kollar şurada olsun. Şöyle.
Fresh Sucks. Triceratops yapacaktım.
Evet arkadaşlar, dinozorumuz bitti. İşte bu. Dinozorumuzu şuraya koyalım.
Su ne?
En sonunda göstereceğiz. Artık ikinciyi ne yapalım?
Şey, El Primo.
Tamam. Bir tane oyun karakteri arkadaşlar. İsterseniz yapabilirsiniz. El Primo yapmak çok kolay. Ve bir tanesini ver Ertuğ.
Uy, çok güzel kapısı ben istiyorum.
Tamam, ben de normal kapı alacağım ama nok noktamız kalmadı.
Ben de su. Umumuz kalmadı. Ay, su kaldı, unuttum. Su.
Kol.
Sen unuttun.
Bana küçük kol lazım.
Bacakları bacakları unuttum. Artık bacakları unuttum ben El Primo'yu.
Sen de şöyle bacaklar yap. Şunlardan bacaklar yapabiliriz.
Hayır, şu bacakları yapayım. Şu bacakları şu.
İlla o bacakları mı kullanacaksın yani?
Evet evet.
Eksik parça var ama.
<laughs> Şu parça sen o.
İşte El Primo. El Primo is here.
Bana da El Primo kaldı. El Primo.
Nokta lazım bana ya.
El Primo.
Tamam. <laughs> Oldu. Ben şöyle işte bu. Benim El Primo'm bitti. El Primo. Matu benim El Primo'm bitti.
Hayır, bu El Primo.
El Primo'm bitti. <laughs> El, senin El Primo çok büyük olmuş Ertuğ. Benimki minik.
Hayır, seninki küçük. Benimki de büyük.
Dur şöyle geleyim birazcık. Dur dur dur. Tamam.
El Primo şöyle yapıyor.
Arkadaşlar beni görmüşsünüzdür. Ben burada ne yapacağım? Hmm.
Minik yapayım.
Tamam ben de, ben de büyük El Primo yapacağım ya.
Şundan mı? <laughs> Ben de büyük yaptım.
Hmm.
Büyük var.
Hızlanın biraz, çok yavaşsınız.
Tamam tamam. Ben hemen yapıyorum. Bir, iki tane şundan alalım.
Herkes sıkılıp çıkacak videomuzdan.
Sıkılmazlar.
El Primo çok büyük yapıyor. Ben de.
Hı.
Sonra arkadaşları.
Hadi Ertuğ Ertuğ Ertuğ. Hızlan hızlan hızlan. Ben hızlıyım zaten.
Tamam.
Evet.
Sen hala bitiremedin. <laughs> Bitirmişsin evet. Bitirmişsin, gördüm gördüm.
Ay El Primo'nun
Hı.
ben. <laughs>
İşte El Primo bitti.
Pazartesi biraz
Bak bir şey de aynı.
kız camların temizlenmiyor.
Değil mi?
Sırada El, sırada Optimus Prime var.
Sonra da ben ben. Attım spreyini. Sen yap abi çek. Sen yap.
Ama araba şeklini yapalım.
Tamam hadi.
Hadi al arabanı. Bana iki tane lazım çünkü Optimus için.
Aldım. Bana da büyük.
Bana şu büyükten lazım.
Şimdi bitir bitireceğiz arkadaşlar.
Şunları mı yaptınız?
Evet.
Ne onlar? Tanıtın bize.
Bak bu El Primo Ertuğ'un, bu da benim El Primo'm.
Şunlar diğerleri.
Dinozor, bu Ertuğ'un dinozoru, bu da benim dinozorum.
Çok güzel.
Şimdi Optimus Prime yapıyoruz araba halini.
Ben Optimus Prime var. Optimus Prime.
Oh my god.
Ben araba halini yapacağım. Bence benimki daha çok güzel olacak.
Ben onun bak nasıl dönüşüyor.
Tamam, video çok uzun oldu, hadi. Bağlayın, kapatın.
Bana da bak nasıl
Tamam.
Başka bir videoda görüşmek üzere de.
dönüşüyor babacığım, nasıl dönüşüyor Optimus Prime böyle.
Dur dur dur.
Duramayız hadi. Bu kadar uzun videoyu kimse izlemez.
Ha, tamam. Arkadaşlar bir sonraki videoda buna devam edeceğiz. Sizi
Sen kendi çekersin artık o videoyu.
tamam tamam. Hadi bay bay. Ertuğ sen de bay bay de.
Bye bye.